Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte King Pies oynayacağız. Yanımda bugün sizlere sürprizim var. Tabii ki abim var yanımda. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, ben ilk videomu çekiyorum şu an. Benim adım Tunan. Arkadaşlar. Ve ilk videom olduğu için az bir şey videom kötü olabilir. 19'unuza bakmayın. Oyundan bahsedeyim az bir şey. Oyun anime oyunu. Canavarları öldürüyoruz. Fruit açıyoruz. O kadar.
Oha Tuna, sen şeysin. Gökyüzü adalarındasın. Baksana bir süper kanat var. Sana ben güzel bir meyve vereceğim şimdi. Onu kullanıyorum.
Abim şu an bana meyve çıkartmaya çalışıyor. Tabii sanki çıkartabilecek. Oha abi, dragon ne? Bak oğlum seni. Ben de o zamana kadar abim bana fruit çıkartasıya kadar arkadaşlar.
Görev yap.
Ben de görev yapayım. Burada görevci amcalar değişmiş. 20 solt ne? 22.500 TL. İyi para. Ha, dancele veya dancele, dancele. Sana görevi yapamam.
Allah'ım hep bomb bomb nereye kadar ya?
Acep. Adam bana görev vermedi sinirden. Ağzını burnunu pataklayacaktım arkadaşlar. Bir şey demeseydiniz ağzınızı burnunuzu pataklayacaktım da. Ha, burada da adam var. Ha, 4 tane bunları öldüreceğim şimdi. Ya bak dayı. Ha Z. Ba ba bam. Öldüm. Puh, yürü git lan. Öldüm arkadaşlar. Ondan düşmanımı alacağım. Aa, bana fırı çıkartabildin mi şu an? Yok mu hiç? Şansım senin. Hiç fruit yokmuş. Aa, burada bomba fruiti var. Çalacağım bir tane. Aa, dikkat. Aa, magmayı bana at.
Magma değil ki.
Hangisi daha? Abi buradan şu mu daha çok iyi yoksa şu mu? Dikenli mi daha çok iyi, şu mu daha çok iyi?
Hiçbir değil. Şu züraf önündeki ne şu?
Şunu mu? Bu ne işe yarıyor lan?
Ya ben sana epik arıyorum şu an. Epik çıksın.
Abi bu ne lan?
Aa, bir şey dönüştüm. Artık ben bir kurt adamım.
Gel, Ice çıktı.
Aa, Ice bana ver. Lütfen Ice bana ver. Ice bana ver.
Gel şuraya. Şu adam olmasın ya.
Hem neredesin abi?
Ya kapa modunu kapa.
Mod nasıl kapanıyor ki ha? Kapadım.
Gel bakayım buraya. Şu adam isim.
Abi nereye gidiyorsun? Oyunum kasıyor yakında. Ya şu adamı öldür. Neredesin? <gasps> Beni öldürüyor. Şaka şaka, beni öldürmedin.
Gel.
Ya versene.
Ya adam var. Gel. Ben al.
Hadi İncile dur.
Ha, al.
Arkadaşlar Ice geldi, şansıma bak. Evet, tıklayalım, buradan yiyelim. Artık ben bir buz canavarıyım. Z'den.
Ben sana şey istiyorum ya. Şu.
Aa, abi birinci skill hiçbir işe yaramadı. Adamlara falan vurmadı.
Pikachu çıkmasını istiyorum. Pikachu.
Pikachu bana ver. Arkadaşlar deminden ne oldu gördünüz mü siz? Demek ki bunu öyle aksamayacakmışız. Aksayınca bize sakat oluyormuş.
Gel. Yıldırım geldi ya. Rambo gel.
Ha, yıldırım kötü. Yıldırım sevmiyorum.
Yıldırım en iyisi vardı.
Getir o zaman bana. Ya görev yapıyorum. Çık git abi. Bak.
Niye ya?
Bye. Bye. Ağzını burnunu dağıtırım şerefsiz. Bak arkadaşlar iyi bakın. Hay ben senin yapacağın iş dedim bitti. Ice gücüne gel. Abi hadi bana vermiyor mu?
Gel gel gel.
Arkadaşlar oyunda şurada bak. Şurada menüye tıklayınız. Şurada şöyle bir yer var. Oraya tıklayınız.
Arkadaşlar isterseniz Blox Fruit'te çekebilirsiniz lan.
Arkadaşlar yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu yorumlara yazın. En çok yorumlarda en çok yazılan oyuna gireceğim öbür videomda. En çok hangisini istenilirse ona gireceğim. Şu anlık sıkıntı yok. Abi çıkarttığım şey Fruit'i bana verir misin? Abi şimşeği bana verir misin, yıldırımı? Aa, adam aldı.
Allah.
Ya yedi bu adam. Kazıklandık arkadaşlar da bundan. Alem şimdi. Pislik.
Arkadaşlar.
Abim 50 gemini harcadı.
50 gem mi? Abi 50 gem değildir o kadar da.
Bozuk oluyor falan.
Acip. Birader ben seni bekliyorum. 2 saatte. Puh. Gel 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 gel. Puh.
Aa gel Koyka çıktı gel.
Kuake mi? Gel benim yanıma.
Gel Koyk geldi gel.
Ya bana ne abi, sen benim yanıma gel.
Al al Koyk al hemen al al.
Arkadaşlar.
Al attım al. Ye onu hemen.
Ona atılmadı.
At, baga girdi. <gasps>
Abi bana ver.
Atılmıyor ki, baga girdi ya. Başka farklı
Abi nasıl?
Baga girdi.
Gitti mi?
Yo elinde kalıyor. Bir tane bug işte ama. <gasps> Doğuk çıktı.
Bana ver.
Yo ben kendim yiyorum.
Ya hayır bana ver.
Doğuk ben ne zaman
Ya bana ver.
daha alsın yedim. Abi oyunun başından beri Doğuk istiyordum zaten. Oh my god yes.
Arkadaşlar abim cimri gördünüz. Deminden bana vermedi. Ben de artık ona bir şey vermeyeceğim. Ben Ice'de devam edeceğim. Puh abi seni.
Dragon mu bu mu? Bilmiyorum ya. Doğuk zaten istemiyor.
Arkadaşlar buradaki görevci abimiz nerede? Gören varsa yorumlara yazsın. Ben bunu aramaya gidiyorum. Ha buradaymış. Abi iki sokak arasındasın. 20 mi boş ver. Biz 20'ci değil. Ya ben, önümden flash gibi geçen kimdi deminden? Galiba birisi flash gibi geçti. O mu? O nazmış ya. Bak. Hep bu işler.
Orada değil.
Arkadaş.
Tunan, hakimle neler yapabilirim sence? Herkese hakimle neler yapacağımı gör.
Hiç. Kimi niye çaldı? Sen bana mı vuracaksın adam akıllı?
Tunan, hakimle ne yapıyorsun?
Bana yardım etme yeter. Ana bütün görevim bitti.
Sen vur ben öldürme.
Dur görev yapayım da yeter. Arkadaşlar ben bu oyuna ilk defa giriyorum bu arada. Bu oyunu en çok abim biliyor. Ben bu oyunu o kadar da çok bilmiyorum. Önceden oynuyordum da o kadar da çok ilgilenmezdim. Arkadaşlar ama bu fruitleri falan biliyorum güzel mi kötü mü olduğunu. Da ya buradaki adamlar nereye gidiyor?
Ama bir skillim boşa gitti arkadaşlar. Arkadaşlar ben 2 dakika bir duruyorum. Arkadaşlar bugünkü video için izlediğiniz çok teşekkürler. Sonraki video için görüşürüz. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Ve bunun ikinci serisini gelmek istiyorsanız 10.000 like gelmesini istiyorum. 10.000 like gelirse bu serinin ikinci bölümü gelecek. Hadi görüşürüz.